Tarihi, kültürel yapısıyla yerli ve yabancı turistlerin uğrak noktası olan Şanlıurfa'yı başkent Ankara'da vatandaşlara sorduk. Şanlıurfa denilince aklınıza ne geliyor? Bir kesim vatandaş Balıklıgöl ve Göbeklitepe derken bir kesim vatandaş ise aklımıza İbrahim Tatlıses geliyor dedi.
Dünya çapında adından söz ettiren kültür, inanç ve gastronomi turizminin önemli merkezlerinden Şanlıurfa, yerli ve yabancı turistlerin ilgisini çekmeye devam ediyor.
Bugün başkent Ankara'dayız. Ankara'daki vatandaşlara Şanlıurfa'yı tanıyor musunuz? Tanıyorsanız daha önceden hiç gittiniz mi veya gitmek istediniz mi diye soracağız. Gelin hep birlikte yanıtlara bakalım. Şanlıurfa denince aklınıza ilk ne geliyor?
Benim kebap geliyor.
Daha önceden Şanlıurfa'ya gittiniz mi? Gitmeyi düşündünüz mü?
Hiç gitmedim. Orada bir de göl vardı.
Balıklı Göl.
Kentte Urfa'yı çok merak ediyorum diyen de oldu. Maddi imkanlardan dolayı gidemiyorum ama çok seviyorum. Çünkü aklıma İbrahim Tatlıses geliyor diyen de.
Şanlıurfa denince aklınıza ne geliyor?
İbrahim Tatlıses geliyor, başka çocukları geliyor.
Neden?
Sevdiğimiz bir sanatçı, sevdiğimiz bir memleket. Türkiye Cumhuriyeti'nin içinde, il sınırları içinde.
Gitmeyi düşündünüz
Hiç gitmedim. Hiç gitmedim. Ama geliyor yani. Benim arkadaşım var.
Gittim.
Gittiniz mi?
Evet.
Siz nerelisiniz?
Elbistan.
Peki Şanlıurfa'da en çok neyi sevdiniz? Size ne hitap etti?
Vallahi kebapları.
Şanlıurfa denince aklınıza ilk ne geliyor?
Balıklı Göl geliyor ilk elimize.
Geldiniz mi hiç Şanlıurfa'ya?
Geldim. Evet.
En çok neleri beğendiniz Şanlıurfa'da?
Şanlıurfa her şey güzel.
Acı yemekler.
Acı yemek.
Açıkçası bir şey gelmiyor. Çok bir şey bilmiyorum.
Göbeklitepe, Balıklıgöl.
Balıklı Göl'e gittim.
Gittiniz mi?
Evet.
Siz kendiniz nerelisiniz?
Trabzon'dayım ben.
Şanlıurfa denince aklınıza ilk ne geliyor?
Hiç gitmedim, bilmiyorum ki.
Televizyonlardan, internetten hiç bilginiz yok mu?
Pek görmedim, bilmiyorum yani hiç bilmediğim için yorum yapmak zor.
Göbekli Tepe'yi duydunuz mu?
Sadece de duydum yani. Gitmediğim için bilmiyorum yani.
Peki gitmeyi hiç düşündünüz mü?
Düşünmüyorum. Nereye gideyim ya? Nasıl gideyim?